Merhaba arkadaşlar. Gelin dizisi, Gelin dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan Hançer'i affedecek mi? Hançer abisinin hasta olduğunu öğrendi mi? Hançer Cihan'dan hamile mi? Cihan gerçekleri öğrendi mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Cihan Hançer'i bu bölüm affedecek. Hançer abisinin hasta olduğunu öğrendi. Hançer Cihan'dan hamile. Cihan gerçekleri öğrendi ve Hançer'i affetti. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.